Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan karşınızdayız. Yanımda Kerem var. Tabii benle Kerem yan yana olunca bir oyun çıkacak her türlü. Ona yönelik bir tane oyun hazırladık. Daha doğrusu cezalardır, ödüllerdir hepsini amcam yazdı. Biz kesinlikle bilmiyoruz. Ve onları teker teker amcam dizdi. Aynı şekilde biz içeride hepsini bekledik. Ee, şöyle bir yere çek. Bir kişinin üç, diğer kişinin de üç tane kağıdı var. Ee, birazdan 1 lirayla yazı tura atacağız. Zaten üzerlerine yazdım. Bakın oraya yazı yazdım. Buraya da tura yazdım. Ee, atacağız. Mesela Kerem diyelim örneğin yazı dedi.
Yazı gelirse ben buradayım.
Yazı gelirse istediği tarafı seçecek. Yani bu yazıyı alacak. Mesela ee, tura gelirse turayı alacak.
Tura gelirse buraya alacak.
Tamam.
Böyle yapacağız. Az fazla da beklemeye geçelim hemen. Atıyorum.
Başlıyor muyuz?
Atıyorum direkt. Ne diyorsun?
Bekle.
Yazı mı tura mı?
Yazı. Yazı.
Yazı.
Yazı.
Şu an elimde.
Göster bakalım.
Böyle mi yapayım böyle mi yapayım? Seç.
Böyle yap.
Böyle mi? Tura. Geç. Yazı sende, yazı sende.
Ay yazı bende mi?
Yazı sende. Tura gelseydi ona. Aa Tura geldi sana. Geç. Tura sende, yazı bende.
Kafası bir milyon.
Yo yazı bende.
Hadi başlıyoruz.
Koyuyorum buraya.
İlk kim başlayacak ama?
Gel taş kağıt makas oynayalım şimdi.
Bir dakika. Böyle olmaz.
Taş kağıt makas. Tekte bir tane haberin olsun.
Tekte
Tekte hadi gel. Ben ilk başlıyorum.
İlk ben.
Baş çek.
Aç. Ele gelmiyor ki.
Alacaksın işte bir türlü.
200 TL.
Ana ödülü çekti direkt.
Vay.
Direkt ödülü çekti.
200 TL ödül çekti. Vallahi helal olsun.
Şunu şuraya koyalım.
Şanslıymış.
Şimdi ben ben zarfımı
Videodan sonra veriliyor değil mi?
Tabii.
Nereden veriliyor?
aldıktan sonra bak zarfımı aldıktan sonra tekrar tur atacağım hangi bölüme geçeceğim.
Ana düştü.
200 TL aldı adam ya.
Benim, benim param nerede?
Gidiyorum sonra.
Şanslıymış. Bayramları çıkardı. <laughs> Şimdi ne çektin Emir?
Gel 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 dur dur gel gel.
Gel buraya bakayım.
Ben onu bakayım.
Ne?
Kafaya yumurta. Ben getiriyorum bir dakika.
<laughs> Emir'in çektiği kağıtta kafaya yumurta arkadaşlar.
Niye böyle bir şey oldu? Bir tane şimdi de 10-15 tane getir o.
Emir.
Şey, fazla sert vurma ama.
Bak bu ne? Terlikler.
Hareketi gördün mü?
Ayakkabı.
Ay ben var ya yumurtanın bana çıkmasını istedim.
Ne haber?
Yavaş yana vur şunu. Sert değil ha. Öyle değil çok bir şey yapma.
Tamam ya. Bu niye korkuyor?
Yumurtaların saçı o şey üstüme gelmesin.
Daha sonra kafanızı yıkarsınız yıkarsınız.
Ben en iyisi kırayım öyle açayım.
Yo, yo, vur, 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 tak vur.
En son mu yapak ilk
Ama acır.
Vur.
Kafası acır.
Ya vur.
Yo, yo, vur, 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 kaçırma. <laughs>
ya bu-
Vay anasını.
Obo.
Sert miydi?
İyi misin?
Allah'ım ben Devam.
Geç devam ki devam.
Over dedi ben yoksa açacaktım.
Güzeldi fena değil.
Lan ne kadar acıtıyor bu yumurta.
Bu oyunu bu arada kendileri buldu. Benim hiçbir şeyim yok içinde arkadaşlar.
Ben miyim?
Ya bu böyle açıyorum ben. Yazı geldi.
Aç.
Geç şu tarafa. Yer değiştiriyoruz işte her türlü.
Ay gel. Aa.
Bunu çekmeye daha gerek yok. Taş kağıt makas.
Gel. Abi elim battı.
Taş kağıt. Kafam ağrıyor ya. Nasıl oldu lan?
Gel. İyi. Hadi bakayım başla.
Abi bana tüm cezalar çıkarsa var ya. Gene tüm cezalar bana çıkacak ya.
Ne çıktı?
Ben şunu alayım.
Abi bu ne? Niye bu tarafa şey yapmamışlar?
Ne oldu?
Kafaya kafaya dur şey.
<laughs> Ne çıktı? Kafaya su dolu poşeti vur.
Ben yine gitmiyorum.
Abi niye böyle şeyler çıkıyor ki bana?
Evet. Yapacak bir şey yok.
Şansa.
Sen şansını aldın Emir.
Hele bir kulağıma vur var ya.
Emir çekmiş olduğu her iki zarfta da cezayı yedi.
Hadi hadi.
Bir tanesinde yumurta, bir tanesinde de su
Şuradan vur şuradan.
Tamam.
arkadaşlar.
Vuruyorum.
Dur abi.
Ya hak. Bu ya patlamadı.
Ben bunu saymam. Vallahi giderim. Ay la. Nasıl acıtıyor? Vuramadı bende sıra.
Patlamıyor ki.
Sen de,
Vuramadı.
Dur dur patlamıyor.
sana sana diye bir şey yok.
Patlamıyor dayı. Dayı patlamıyor.
Ver bakayım patlıyor mu?
Üçkağıtçılığa bak.
Ben deneme.
Nereye patlamıyor?
Lan vurdu olmuyor.
Patlar patlar.
Tamam geç deneyim patlamazsa.
Hayır yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya
Bakayım
Ver abi.
yok.
patlıyor mu? Vurayım mı duvara patlıyor mu diye.
Yok abi duvara niye vuruyorsun?
Şuraya vurayım
Kafasında
Gel
patlıyor mu?
patlatsana onu.
kafana kafana.
Amca bu çok acıtıyor patlamaz patlamaz.
Kafasında patlatsana Emir, Kerem.
Patlat patlamıyor.
Yok bu, bu yok bu çok acı.
Vur se- sert versin.
Çok zor, ç- çok sert, sert tırçıyor kafa.
Yok la bir şey olmaz la patlar.
Çok sert. Vallahi inan ki çok sert.
Patlar patlar.
Bak deneyeyim mi patlıyor mu diye.
Patlar. Hadi bak.
Patlar ki.
Bak ne oldu bak pat.
Ben gene ıslandım. Allah belasını versin ya.
Salak. Gel.
Ben niye ıslandım gene ya?
Pat. Patladı abi. Ne oldu hani patlamıyor?
O vuramıyor. O vurabilsin.
O sert vurmadı.
Ne alaka oğlum ben sert vurdum.
Sen olsaydın var ya sen onun kafasını bile dağıtırdın ben biliyorum sen.
Çek.
Ben mi?
Çek.
Vicdansız. Ha.
Ben şunu şuradan. Bu arada yeni iki tane zarf ekledik.
Evet arkadaşlar.
Video kısa sürüyor diye.
Ne abi?
Ne o? Ne? Ne?
Getir Kerem.
Ne?
Getir Kerem getir.
Ne?
Kerem getirir misin?
Aa elim indi.
Abi o ne ya? Ben öyle bir şey yapmadım.
Bakayım abi.
Kafayı kim yapacağım?
Buraya gel Kerem. Hadi gel hadi hadi. Öyle bir şey yok. Kaçarsan o zaman oyun bozulur.
Şunu sana takdim edeyim.
Ver abi.
Kafam acı.
Sen de ona bir tane vurdun.
Esela.
Daha de yumurtalarını bitirdik bizi öldürecek.
Şerif. Dur şuradan vur.
Tamam gel sana.
Oh.
Sana vurdu şimdi.
Gel gel gel.
dur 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 boynunun arkasına girecek yumurtalar.
Gel lan boynuna. Gel. Gel hızlı gel gel.
Dur dur.
Gel gel.
O şeref.
Acıdı mı?
Yapmıyor. Şunu alabilir miyim?
Aa, peçete al. Ver ver. Ver. Kurban olayım ver.
Hadi devam.
İyi. Gözlüğümü taktı.
Hadi Emir'de sıra. Emir çekiyor şu an. Ne o?
Kafaya terlik.
Kafaya terlik.
Aha. Gel gel aga gel.
Çok sert vurma.
Bence vallahi yemin ederim sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Yumurtayı nasıl vurdu biliyor musun?
Gördüm.
Abi
Sana bir söyleyeyim mi?
Gördüm.
Daha sertini vururdum.
attırız.
Gel gel gel.
Gel buraya gel.
Sen gel şuraya gel.
Daha çok ceza var haberin olsun.
Tamam oğlum sus.
Vur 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 acıma bence acıma yetime.
Tamam vursana. Topuyla vurmam. Topuyla vurmam.
Tamam sert vurma o kadar.
Yetime acırsın o.
Bak oruçluyuz baş.
Nasıl?
Gel oğlum.
Yo, nasıl vurdu
Başın vur.
Ben de oruçluyum.
biliyor musun?
Vur.
Sana nasıl vurdu biliyor musun?
Vur.
A böyle a.
Baba bak kim, kim besliyor ha vur.
A böyle.
Gel gel gel.
A- Acıttı mı o kadar?
Acı de.
Ama sen bana nasıl vurdun? Ama vur.
Ya geç.
Tamam vur. O kadar dedi. Ne yapıyorsun Allah Allah o kadar değil.
ya in.
O kadar da öyle vurursa yok öyle bir şey.
Tamam in. Tamam in.
Tamam o kadar da acımadı. Şimdi sen çek bakayım.
Şeker.
Sen çek bakalım.
Çek abi.
Sen dizdin değil mi bunları şerefsiz?
Yok ben dizmedim.
Ne o?
Eksi yüz. <laughs> Para yok ki.
Ki kameramana 100 TL verilecek.
Para yok. Harçlığımda harçlığımı veririm.
Tamam.
Harç, bunu unutma harçlığımı veririm.
Videodan sonra, videodan sonra vereceksin.
Açıyorum. Cezayı devret.
Hemen ver. O cezayı devret derken?
Tamam. Ben ilk çektiğim cezayı devrediyorum ona. Madem ben çektim ya yumurta cezası.
Ne?
Ben devrettim onu şu an.
Hayır ya.
O nasıl oluyor öyle bir şey olur?
Yo devre cezayı devret değil mi abi? Benim istediğim cezamı devredebiliyorum ona. Cezamı devredeceğim ona.
Ama aslında yanlış yaptınız.
Çek. Yok.
Bütün cezalar toplanacak da en son yapacaktınız şeyleri. O zaman devretmeyi yapabiliyordun.
Tamam abi. Bir, bir yanlışlık oldu işte onun teza- telafisi için bir tane cezamızı devrediyoruz işte.
Sokarım.
Öyle oluyor. Normalde böyle olacaktı da. O yüzden ben cezamı cezamı çekmek için.
Deli deli oldum da taşı sor.
Daha onu bir bir şey tamam sen onu yaparsın. Şimdi Kerem sen son
Tamam sen onu da çek.
Deli deli oldum da taşı...
kağıdını çek.
Aha o ne?
Kerem son kağıdını çek.
Çek.
Ha ben.
Bakalım ne var orada. Ne yazıyor?
Para.
Rakip cezalarını sen ver. Bu, bu ikisi en başta zaten o verdi.
Ne?
Bu ceza sayılmıyor.
Bok sayılmıyor.
Bu zaten o verdi.
Ne yazıyor burada?
Rakibin cezalarını sen devret yazıyor orada.
Ben devrediyorum. Bana yumur...
Hayır devret değil dev.
Hayır sikerim.
Bak orada ne yazıyor?
Dur dur. Küfrettim ya tövbe estağfurullah. Oruç gidiyor.
Bak orada ne yazıyor? Rakibin cezalarını sen ver. Zaten o vermedi mi?
Tamam ben vereceğim.
Zaten o vermedi mi?
Tamam sen verdin doğrusu.
Hayır öyle bir şey yok abi.
Sen verdin zaten.
Hayır ya öyle bir şey. Tamam bana verdiğin yumurtayı ben tekrardan sana veriyorum.
Sen bu devret diye bir şey yazmıyor.
Devretmiyor. Sen diyor ya rak- rakibin sen mesela sen cezalar onu yendin ya.
Bak rakibin cezalarını sen ver.
Ona çıkan cezaları sen veriyorsun.
Cezasını sen veriyorsun.
Normalde benim vermem gerekirken sen ver.
Senin vermen gerekiyordu zaten normalde.
Sen veriyorsun anladın?
Bu yüzden cezayı şimdi ben vurayım onu.
O şimdi bir tane yumurta sana vuracak.
Ayrıyeten bir su sana vuracak.
Arkadaşım selam. Arkadaşım selam söyledi.
Emir ayrıyeten su, su da var kafasına vuracaksın ha.
Ne? Su ne alaka ya?
Tabii.
Ben atlıyorum.
Ce- Oğlum devretti.
Ben atlarım.
<laughs>
Yapma. Sen al şunu şuradan. Konuş. Sen.
Şeker.
Bak hani 100 TL verecek değil mi? Al sen şu yüzü. Benden de bir yüz daha. Konuş.
Al al.
He.
Suyu koymayayım mı diyorsun?
Hı hı.
Biraz daha çıkar elini biraz daha cebine koy. Bu kadar korkak alıştırma.
Yok ki başka.
Al.
Tamam. Başka yok. Başka yok.
200 mü?
Hadi lan sen bir şeyler yaparsın.
Al al.
Evet. Sen bir anda elinden al onun kafasını.
Tamam o zaman. Seni, seni yumurtayla kurtaracağız.
Tamam işte sen onun poşeti elinden al kendi kafasını. Nasıl?
Ama o, o çok vicdansız ha.
Tamam işte bir anda al.
Ben sana dedim, ben sana dedim terliği sağlam vursan vurmadı.
Bir anda. Ama ben yaptım değil mi? Ben de mi aldım?
<laughs> Gidiyor bakalım ne yapacak. Dur geliyor.
Yok şu an.
Ben normalde su hazırlamıştım. Tam koydum bağlayacağım getiriyordum. Annesi dedi ki hasta olur boş ver soğuk hava.
Allah Allah.
Vazgeçtim. <laughs> Ama yumurta var.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar yorumda belirtebilirsiniz.
Gelmesin.
Bunun içinde yavru var.
Ee, Kerem 5 gün burada.
Hızlı çıkması lazım.
Aralarında bu tarz güzel e, videolar yapabilirler.
Böyle. Geç.
Hayır ya. Vallahi bak video sonunda senden öcümü öyle bir alırım.
Geç. Önüme geçer misin?
Emir bunun akşamı da var. Hele bir video kapansın bunun akşamı da var. Sen görürsün.
E ne olacak yani geç şuraya.
Geç Kerem hadi geç.
Geçer misin? Geçer misin? Al, ağlam çıkmayacaktı. Geç. Nasıl vuruyorum biliyor musun? Ben geç.
Ya vuracaksan vur ha.
Hadi Emir.
Abi yok abi durmuyor ki ben şu an heyecan vermek istiyorum belki.
Ya geliyor böyle bir şeyler yapıyor.
Tamam geç. Geç hızlı.
Sokarım ha.
Tamam geç hızlı vuracağım geç.
Hızlı mı?
Geç. Ya şey hemen vuracağım işte. E geç.
Avradı ki. Abo.
Yes. Evet sevgili dostlarım. Biz video yaparken gerçekten çok eğlendik. Umarım en az bizim kadar siz de eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz. Videoyu artık yavaş yavaş bitiriyorum. Gençler siz eğlendiniz mi?
Eğer beğendiyseniz de zaten e, yorumlara hangi cezalar eklense daha güzel olur diye söyleyebilirsiniz o arada.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ödül de ekler misiniz? Hani yıkanma ödülü falan.
Kendinize iyi bakın. Cansınız ciğersiniz. Hoşça kalın.
Ben banyoya gidiyorum.